Dizinin girişi oldukça erotik bir şekilde açılıyor. Benim için hiçbir mahsuru yok. Özellikle RTÜK'ün bu kadar baskın olduğu dönemlerde ben böyle şeylerin göze sokularak yapılmasını, şimdi söyleyeceğim şey belki bazılarınızın hoşuna gitmeyecek ama ben bunu arkadaşlarıma da çok söylerim. Birçoğumuzun gelecekte özgürce istediği düşünceleri yansıtarak toplumda istediği gibi var olarak yaşayabilmesi için geçmişte birçok insanın belki sekülere bile bu kadar da olmaz kardeşim, bu bile çok fazla seküler, bu bile çok fazla modern, hatta modernlik bu değil diyebileceği şeyleri yansıtması, başka başka hayat tarzlarının yansıtılmasının çok önemli olduğundan bahsediyordu. Atıyorum huysuz virjin siyasileri, insanları ya da geçmişteki tiyatrocularımız, işte Zeki Alasyalar, Metin Akpınarlar ya da Genco Erkallar, başka önemli tiyatrocularımız siyasilerin yüzüne baka baka onlara serzenişte, onlara mizahi gönderilerde, onlara böyle iğnelemelerde bulunmasaydı olacak o kadarlar ya da gelecekte olacak başka yapımlarda siyasi göndermeler yapamaz, politikadaki insanları eleştiremezdik. Keza burada da eğer böyle cinsel sahneler abartılı bulup eleştirilmeye devam ederse, elbette eleştirilebilir ama hani buna bir kısıtlama getirilmesi talep edilirse gelecekte hiçbir öpüşme, sevişme ya da ne bileyim başrol karakterlerin ya da ne bileyim yan karakterlerin iki karşı cinsin ya da aynı cinsin fark etmez cinsel yöneliminiz yakınlaşmasını ya da herhangi bir birlikteliğini biz hiç izleyemeyeceğiz. Bunlar ima edileceğiz. Sonra İran televizyonlarına dönecek, sonra başka yerlere varacak. Bunun ne önemi olduğunu sorabilirsiniz. Benim için önemli. Ben hayatta nasıl şiddetin en ağır şeklini, resmen pornografik halini televizyonlarda görüyorsak öpüşmenin de hayatın doğal bir parçası olduğu için gösterilmesi taraftarıyım. Elbette daha ilerisi belki bir izleyici olarak benim hoşuma gitmez ama benim hoşuma gitmiyor diye de bunun yasaklanmasının doğru olmadığını düşünüyorum. Beğenmeyen almayabilir veya alıp o yapımı izlemeyebilir. Demek istediğimi umarım anlatabilmişimdir. Yani bazıları bize bile aykırı gelecek şeyleri yapacak ki gelecekte biz özgürce ortaya koymak istediğimiz sanatı, ortaya çıkarmak istediğimiz düşünceyi, üzerine yazmak istediğimiz kitabı yazabilelim. Bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum ve sansür kültüründen nefret ettiğimi, bunu onaylamadığımı burada tekrar belirtmek istiyorum.